Ay ne olduğunu anlamadan kadın benim üzerime saldırıverdi. Deli midir nedir bilmiyorum ki.
Ay, ay deli dedin de babam aklıma geldi. Yok müstesna tam ona göreymiş de, yok ondan çok hoşlanmışmış da, yok bodur tavuk her daim pilişmiş de. Ay delirtti beni Fitnat, delirtti.
Ay biz tam Burak Bey'le sohbet ediyorduk. İşte o benim saçıma başıma iltifat ediyordu. Yok şöyle yakışmış, böyle yakışmış falan diye.
Ay bir de öyle diyor ya. Düşünebiliyor musun? Gülmek bir insana bu kadar mı yakışırmışmışmış? Ay müstesnaya diyor Fitnat, düşünebiliyor musun? Nasıl güldüğünü sen biliyorsun.
Ay sonra baktım, adam bana bakmaktan kendini unuttu. Ay Burak Bey dedim, dersinizi kaçıracaksınız dedim. Siz dersinize gidin dedim.
Ay babam da öyle diyor işte. Bu yaştan sonra böyle bir kadın bulmuşum, hayatta kaçırmam diyor.
Neyse işte ben bunu derse gönderdim. E, sonra bir kadın çıka geldi. E, buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim demeye kalmadan kabus gibi çöktü üstüme.
Ay sorma. Aynı kabusu ben de gördüm. Böyle kanter içinde uyanıvermişim. Düşünsene. Rüyamda babamla müstesna evleniyordu. <laughs> Ay, ay düşünebiliyor musun? Müstesna cici annem oluyordu, cici annem. Ay düşününce bile bir fena oluyorum hala. <laughs>
Tabii ben altta kalır mıyım şekerim? Kadına haddini bildiriverdim.
Hangi kadına canım?
Aa, işte bu bana saldıran kadına.
Ha, <laughs> e, iyi yapmışsın o zaman. <laughs>
İyi yaptım yapmasına da iki adet tırnağım telef oldu Aslı.
Ah canım benim, bakayım. Bak. Ah canım benim canım. Ah, ay çok kötü olmuş. E, tam ortadan gitmiş.
Hmm, kötü oldu. E, şey diyorum Aslı'cığım, sen bizim kuaförü arasan da bana bir manikürcü gönderseler. Ha? E, yani ben çevirirdim, tuşlara basardım ama e, ellerim titriyor, çeviremeyeceğim.
E canım ben çevireyim de sen konuş. Ha?
E, yok yok, şimdi ben çevirirsem ödemek de benim yapmam gerekir. Ne, yanlış anlama ama e, buraya gelirken bankadan nakit çekmeyi unutmuşum da e, yanımda para yok. Bu seferlik sen şey et, bir dahakine beraber gittiğimizde de ben şey ederim. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Rainbow Güzellik Salonu.
A Alo. Aysun'cum ben Aslı. A Aykar Aslı, Aslı Aykar.
Aa Aslı Hanım, iyi günler.
Ay iyi günler canım, iyi günler. Ee, bana bir manikürcü yollayabilir misin diye sorayım dedim.
E, tabii Aslı Hanım.
Heh, güzel ama ben evde değilim canım. Başka bir yerdeyim, şoförü göndereyim, manikürcüyü aldırayım, olur mu?
Tabii tabii Aslı Hanım.
Heh, tamam canım. E, şoförü gönderiyorum o zaman, sen manikürcüyü hazırla. Hadi görüşürüz.
İyi günler Aslı Hanım. Zübeyde, hazırlan. İşin bitince müşteriye gideceksin, seni almaya gelecekler.
Tamam Aysun Hanım.
Ay, e, Zülfikar'ı da arayıp haber vermek lazım, değil mi?
Zülfikar?
Buyurun aslanım.
Benim güzellik salonu var ya her zaman gittiğim. Şimdi sen oraya gidiyorsun.
Sizin güzellik salonuna, evet.
Heh, e, oraya gidip benim gönderdiğimi söylüyorsun. Senin yanına bir tane manikürcü kız verecekler.
Tamam, manikürcü verecekler.
Evet, çok güzel anladın. O kızı alıp Fitnat'ın evine gidiyorsun canım, tamam mı?
Baş üstüne aslanım.
Heh, fazla oyalanma. Hemen yola çık, tamam mı canım? Hadi, hadi.
Anlaşıldı efendim, tamam.
Hadi kolay gelsin. Ay, heh, aradım canım. Fitnatçım bana bir taksi çağırdı. Eve gideyim artık.
Tabii tabii hemen. Alo, ee, e, okulun önünde bir taksi lütfen. Fitnat Koleji, özel. Özel Fitnat Koleji benim. Orası okul, evet.
Teşekkürler, iyi günler.
Hayırlı işler. Manikürcü bir arkadaş alınacakmış. Aslı Hanım gönderdi beni.
Aslanım.
Aslı Aykar.
Hah. Zübeyde! Zübeyde! Aslanımın şoförü geldi. Hadi çabuk ol.
Tamam tamam geldim.